Irkçılık. Ahlakla ilgili birinci videoda şempanzelerle ilgili anlattığım bir deney vardı. Bu hayvanların kendi ırkından olan başka bir şempanzeye karşı tanımadığı ve akrabası olmadığı halde empati göstermesi ve bu hisle bağlı olarak gösterdikleri fedakarlığın çıkış noktası olan genetik yakınlık ciddi önem arz ediyor. Yani genetik olarak yakınlığımızın olduğu kişilere karşı ahlaki davranışımız artmakta. Ki bunun en uç noktası anne ve yavru arasında olduğu gibi başkası için hayatını feda etmektir. Peki bizim hayvanlardan farklı bir yanımız yok mu? Veya olması gerekmez mi? İşte bizimle hayvanlar arasındaki çizgi başka ırklara karşı gösterdiğimiz ahlaki tavırla ayrılıyor. Yani siz yakınlarınız için ahlaki davranış noktasında genetik olarak daha fazla sermayeye sahipsiniz. Tamam, gayet güzel. Ama deneyde anlattığım üzere hayvanlar da bu konuda oldukça başarılı. O halde bizden beklenen şey de tam da burada başlıyor. Bizim gibi olmayana karşı göstereceğimiz ahlaki sorumluluk. Madem hayvanlardan farklı olarak insan olmanın avantajlarından istifade ediyoruz, o halde onlardan bu konuda geri kalmamamız aklın ve insafın gereğidir. Yani kendinden olmayanı ötekileştirmeyi, dışlamayı ve zarar vermeyi ne aklen ne dinen ne de mantıken kabul etmememiz gerekiyor. İşte tam burada bizi başta yaşadığımız toplumla, sonra tüm insanlıkla, sonra da tüm varlıkla tek bir aile olduğumuz fikrini verecek bir paradigma ihtiyacı kendini gösteriyor. Bunu kolaylaştıracak bir şey paylaşmak istiyorum sizlerle. Malum bizler hayvanlar gibi dar ihtiyaçları olan varlıklar olmadığımız için çok şeye ihtiyacımız var. Hayvana kıyasla 1000 kat daha fazla şeye ihtiyacımız var ve en basit bir ihtiyacımız için de 100 ele muhtacız. Ne kadar kompleks değil mi? Bir ekmek için veya bir giysi veya başka bir ihtiyacımız için arka planda dönen lojistik ve üretim süreçlerini, insan organizasyonlarını saymakla bitiremeyiz. İşte bu medeni yanımız bizi başkalarına karşı ırkçılıktan veya ötekileştirmekten uzak durmamız gerektiği konusunda sinyaller veriyor. Bilim insanları buna karşılıklı bağımlılık ismini vermişler. İşte karşılıklı bağımlılığımız farklılıklarımıza rağmen bir araya gelmemizi sağlayan çok önemli bir husus ve ahlakı ciddi destekleyen bir gerçek. Bu konuyla ilgili bilim insanımız sosyal psikolojinin kurucularından Muzaffer Şerif'in Oklahoma Üniversitesi'ndeyken eşi Caroline Sherif ile birlikte 1945 yılında gerçekleştirdiği Robber Mağarası deneyinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Muzaffer Şerif ırkçılıkla ciddi mücadele vermiş bir bilim insanıdır. Deney, grupları bir arada tutma ve ayrıştırmada hangi hususların geçerli olduğu ile ilgili gerçekten çok etkileyici bir çalışma.
Çalışma kamp programındaki 11-12 yaşlarında erkek çocuklarını kapsıyor. Aynı ırktan, kolay uyum sağlayan ve zengin ailelere mensup bu çocuklar tesadüfi olarak gruplar halinde ayrı ayrı kabinlere yerleştiriliyorlar. Her grupta deneyin bir parçası olan birer lider vazife almış ve gruplarına kartallar ve fare avcıları gibi isimler vermişler. Bir süre sonra kendilerine göre ayrı ayrı kültürler geliştirmişler. Kartallar kendilerini titiz, küfretmeyen, birbirlerine saygı gösteren bir grup olarak tanımlarken fare avcılarını da pasaklı, kaba ve kirli olarak tanımlamışlar. Fare avcıları da kartalları muhallebi çocukları, yani yeni tabirle tiki olarak tanımlamışlar. İlerleyen süreçte gruplar arasındaki rekabet körüklendiğinde grup içi dayanışma artmış ve kartallar herkesten daha çok kartalları önemsemiş, birbirleri hakkında negatif yargılar oluşmaya başlamış. Bir süre sonra ilişkiler düşmanlığa, baskına ve şiddete evrilmiş. Kartallar fare avcılarının bayrağını yakmaya kadar meseleyi götürmüşler. Muzaffer Şerif işte tam burada demiş ki, şimdi savaşan iki farklı kültürü oluşturduk. Peki bu iki grubu tekrar arkadaş etmek için ne yapmalıyız? Bunu da çözersek tüm sorunları çözebiliriz demiş. Kartallardan ve fare avcılarından birer sözcü belirleyip aralarında barış görüşmeleri yapmalarını, birbirlerine karşı güven kazanmalarını ve küfürlü sözleri bırakmaları gerektiği gibi bazı konuları konuşmuşlar. Fakat bu başarısız olmuş. Hatta barış konuşmacıları kendi grupları tarafından dışlanmışlar ve hain damgası yemişler. Yemekleri paylaşmışlar, bu yemek savaşlarına ve küfürlere yol açmış. Kardeşçe bir sevgi aşılaması konusunda vaaz vermesi için bir din adamı getirmişler, o da işe yaramamış. İşe yarayan şu olmuş. Muzaffer Şerif çocuklara kampa giden su yolunun kesildiğini ve herkesin kampı koruması gerektiğini söylemiş. Bu durum bütün çocuklar için süper bir hedef olmuş. Yani ortak bir düşmana karşı bir araya gelmişler. Bu hedef gruplar arasında karşılıklı bağımlılık geliştirmelerine ve sonrasında bir araya getirecek ahlaki duygulara yol açmış. Günlük hayatımızda da ordu buna çok güzel bir örnektir. Normalde birbiriyle temas kurmayacak olan insanların ortak bir amaç için adil ve eşit düzeylerde bir araya getirilebileceğini pekala gösteriyor. O halde bütün insanların birbirini dışlamadan, farklılıklarını çatışmaya götürmeden bir araya gelmemiz için uzaylıların istilasını mı bekleyeceğiz? Yani böyle bir senaryo yakında pek görünmüyor. Biz en iyisi şöyle yapalım. Başta kendi toplumumuzdan başlayarak cesetlerimizin olsa da ruhun ırkı olmadığını, Allah tarafından insanların kardeş yaratıldığı gerçeğini bir değer haline getirecek ortamlar oluşturmaya odaklanalım. Eminim uzaylı istilasına gerek kalmadan çatışma sorunumuzu daha kısa yoldan çözebiliriz.